Yeşile basarsak öleceğiz. Burada balıklar var. Balıklar merhaba. Evet evet, bu çok iyi. Bunu sevdim. Çünkü bütün yeşilleri yok ediyorum şu anda. Aa bak burada kum varmış. Buraya çıkabilirim. Evet. Oh be. Burası yeşil değil. Evet, burada yeşiller var arkadaşlar. Yani gerçekten şu an basarsam direkt G G yani. Hatta şu topraklara değersem oluyor mu acaba? Oh olmuyormuş. Oh, oh sürtüneyim şöyle. Oh. Kumlardan birazcık toplayayım ya ben. Çünkü her taraf yeşil baksanız arkadaşlar. Üstüne bastığımda direkt G G oluyoruz yani. Öyle bir Minecraft. O yüzden dikkat etmemiz lazım ve gece oldu şu anda. Aa burada taşlar da var. Okey tamam. Bunları toplayarak biz... Bu arada hiç itemim yok ya. Bu arada lan benim skinim nerede? Aman tanrım, Deep Gamer skinim yok. Neyse siz yine de videoya like atmayı unutmasanız sevinirim. Gerçekten sevinirim. Ee, gösterebilirim isterseniz arkadaşlar. İnanmıyorsanız çimlere gidip basabilirim. Fakat öncesinde az kalsın basıyordum. Yeşile basıyordum az kalsın. Neyse şöyle kendimize bir yol yapalım. Hop hop. Evet. Arkadaşlar böyle kumlar... Aa! İşte bundan bahsediyorum. Yeşile bastık galiba. Neyse tekrar canlanalım diyeceğim de. Arkadaşlar hep yeşilin üzerinde doğuyoruz. Bu ne? Hep yeşilin üzerinde. Hep. Abi bizi kumun üzerinde doğsana. Yok ya. İşte bundan bahsediyorum. Şu anda her taraf yeşil olduğu için yeniden canlana basıyorum. Yeşilin üzerine düşüyorum. Abi sonunda bu arada ya. Gerçekten en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Yeşil değil arkadaşlar. Yeşile bastığında direkt G G oluyoruz ya. Bu Minecraft gerçekten hani inanılmaz bir şey. Lan aman tanrım <laughs> az kalsın basıyordum. Kapatalım böyle yeşilleri abi. Evet. Böyle daha güvenli gibi. Evet şunları kazalım. Aa burada yeşil var. Bunu da. Oh be. Ben denizin içinde takılayım birazcık. Bu arada buradaki aşağıda görmüş olduğunuz yeşillerden de bahsediyorum. Balıklar gelin buraya. Gel buraya. Aa enderman mi var denizin içinde? İnanılmaz. Wow shit. Aa, batıyor. Aa, lan, lan. Bir de başımıza boğulma çıkacaktı. Evet arkadaşlar şurada bir az önce base'imiz vardı. Yeşil olmayan ner neresi vardı diye bak. Hadi şuradan geçelim. Challenge. Böyle evet başardım. Evet başardım. O enderman'e bakın. O kayboldu. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle ve burayı bir kazmak istiyorum. Buradan gidebilir miyim acaba? Böyle su birikintisi. Evet su birikintisi de gitti. Acaba suyun üzerinde de mi oluyor? Lan yeşile lan değeceğiz. Yok suyun üzerinde bir şey olmuyor gibi. Şöyle aa oluyormuş arkadaşlar. Yeşile basarsak G G. Of ya. Abi yeşilin üzerinde doğup duruyorum. Aa. Evet tekrardan suyun üzerindeyim. Ee, ve ahtapotlarlayım. Bütün yeşilleri yok etmemiz lazım. Bütün yeşilleri yok etmemiz lazım. Mesela toprak oluyor mu? Toprağın üzerine basarsam toprak olmuyor. Evet, sadece yeşillerden bahsediyorum. Toprak vesaire. Arkadaşlar renk olarak nereye gidebiliriz abi? Bak, bir bakacağım. Bir deşifre edeceğim. Bir de balık alabilirim tekrar şuradan.
Gel bakalım. Evet, balığımız, heh, balığımızı da aldık. Şu yeşilleri yok etmemiz lazım arkadaşlar. Evet, bu ağaçla bir tane balta yapıp ya da kürek yapıp bütün yeşilleri yok edebilirim. Arkadaşlar bu inanılmazmış. Hem de burada kum var. E, beyaz. Hadi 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 hadi. Evet, bir. Çok iyiyiz şu an. Ağacın yeşillikleri beni korkutuyor şu an. Evet, beş hadi. Ee, gördüğünüz üzere kumun üzerindeyim, yani yeşilden bir blok <laughs> uzaktayım. Ee, hemen şimdi bir kürek yapacağım ve bütün yeşilleri kazacağım. Aman tanrım, burada da yeşil var. Bir tane kürek yaptım, bir tane de balta yaptım arkadaşlar. Şimdi ee, buradan böyle. Evet evet, bu çok iyi. Bunu sevdim. Çünkü bütün yeşilleri yok ediyorum şu anda. Suyun üzerinde. Hayır, yeşiller istemiyorum şu an. Arkadaşlar az kaldı değiyordum bu arada. Şu anda güvende gibiyiz. Yani şöyle şöyle. Evet evet. Böyle Minecraft'ı bitirebilirim. Ee, nereye gidebiliriz? Yeşil olmayan bir yer bakıyorum. Evet, şurada bir su var. O suya gidelim. Suyumuza hemen gidelim. Hoppa. Evet. Oh be. Böyle de bayağı zormuş ya. Ee, bunları kazalım böyle arkadaşlar. Burada bir tane de su birikintimiz var. Hop hop. Hayır hayır. Şöyle değmeden geçebilirsem çok iyi olacak. Evet. Hop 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 hop. Buradan şu su birikintisini atlarsam benim için inanılmaz olacak. Oo, elmaslar. Oo! Ah. Aga bir saniye. Yeşile değdim az önce. Abi yeşile değmemem lazım. Bu ne lan? Burada bir maden gibi bir yer var. Birazcık toprak kazıp bu işi bitirebiliriz. Evet, şimdi buraya bir toprak koydum. Aman tanrım, orada da bir maden gördüm. Çok iyiymiş. Yeşile basarsak G G'yiz yani. Çok yaklaştım ama üzgünüm, gelemiyorum. <laughs> Çok üzgünüm, gelemiyorum. Ya da geleyim ya. Aa! Gelemiyorum. İşte bundan bahsediyorum ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Ben denizde yaşamaya devam edeyim en iyisi. <laughs> En mantıklısı bu. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri aç. Ve seni sevdim. Bu ne lan?